Günaydın arkadaşlar. Herkese yepyeni videodan günaydınlar, merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben şu an kahvemi yaptım, gördünüz. Ee, alışverişe gittim geldim. Çok motiveyim arkadaşlar. Çok yorgunum. Dün gece evimizi mahvetti. Kustu, öksürüyor, bronşiti çıktı. Ee, ateşi çıktı. Ama çok şükür elhamdülillah İyiyiz. Alışverişe gittim geldim. Evde soğan yoktu. Soğan almaya gittim. Ee, geçen sene bütün kış boyunca biz hastaydık evinden. R S V virüsü oldu iki kere. Çocuklara çok bulaşacan, bulaşan bir virüs. Ondan sonra virüsten sonra çocuğun bronşit oldu maalesef. Çünkü sekiz aylık mıydı? Neydi? Yok. Yani yedi sekiz aylıktı herhalde. Ee, bir, bir R S V oldu. iki üç ay atlatamadı. Hastanelere kadar gittik. Artık nefes darlığı çekiyordu. Nefesi alamıyordu. Bu Brustkorb'u böyle hızlı hızlı atıp gidiyordu. Ee, ondan sonra birden böyle duruyordu. Hastaneye kaç kere götürdüm çocuğu. Ee, hastane yatışını da verdi ama o ara bir R S V virüsü çok olduğu için daha öncelik kötüleriydi. Çok şükür o kadar kötü değildi ama iyi de değildi çocuğum. Her neyse maşallah diyelim. Şu an öksürüyor, bronşiti çıktı, ateşi var. Ee, fitil verdim. Bir de e, şu anlık iyi. Aldi'ye gittik geldik. Hemen size aldıklarımı göstermek istiyorum. Aldi'de bir şey çekmedim. Bakın şöyle ev terlikleri aldım. Ee, bunlar iki euroydu. Ama yumuşacık arkadaşlar. iki euroya düşmüş. Ee, bundan aldım bir tane. Çok bir şey almadım. Daha çok e, meyve sebze almaya gittiydim aslında. Şu Milchbrötchen'den aldım çocukların eline vermek için. Soğanım bittiydi, soğan aldım. Çünkü öksürdüğü için soğan yapıyorum. Kırmızı lahana aldım, küçük bir şey. Bize yeter. Limonu aldım. Başka ne aldım? Havuç aldım. Ondan sonra elma aldım. İki tane de Blätterteig aldım.
Çünkü e, Aslı diye bir tane YouTuber var. YouTuber'im var. Yeni şey yaptı. Ağaç yapıyordu böyle. Yok ağaç değildi ya, Nutella sürüyordu. Ama o videoyu birkaç kere zaten Instagram'da, TikTok'ta da gördüm. Hmm. Onu yapacağım çocuklarla akşam. Bunun içine Nutella süreceğim, sonra kapatacağım, sonra keseceğim. Ama gösteririm size. Hemen hızlıca ne aldım başka geçiyorum. Küçük domates aldım. Bunlar iki euroydu ama tadı güzel. Siyah ekmeğimiz var arkadaşlar. Bunlar bir euro otuz dokuza düşmüş. Spitz paprika. Ondan sonra gurkemiz var. Biraz banane var. üç dört tane. Çok almıyorum. Ee, niye diye sormayın çünkü hemen bozuluyor. Şöyle desiyalar gördüm. Bugün Halit'le akşama yeriz diye aldım. Çikolatalı böyle. Ondan sonra üç tane kakimiz var. Ve burada biraz ekmek aldım arkadaşlar. Öyle yemek yapamazsam çocuklar yesin diye. Alışverişimiz bu kadar. Bütün alışverişimize yirmi altı euro otuz altı sent vermişim, gözükmüyor. Gördüğünüz bu sebzeleri işte çok bir şey almadım. Sadece sebze aldım çünkü çocuğa sebze lazımdı. Arkadaşlar benim evim çok kötü. Ee, evin dün bütün koltuğu kustu. Yatak odasından sonra kustu. O kılıfları yıkadım ama bakın bir. Kızlar bakın, kılıfların yarısı yok çünkü evin kustu üstüne. Kılıfları gece yıkadım, bakın nasıl öksürüyor yavrum. Burada yıkadım. Bunları makineden çıkardım. Şöyle serdim biraz böyle buraya, biraz da yatak odasına. Evi gel biraz buraya serdim. Evi gerçekten bok götürüyor şu an. Yani kusura bakmayın. Ee, burayı serdim kılıfları. Hani he, gece var ya bizi mahvetti. Hani her tarafa kustu çocuk bildiğiniz. Kaç tane yastık çıkardım yataktan. Sabah böyle oynadılar yatağın üstünde çocuklarla. Daha yeni eve geldim arkadaşlar. Bakın soğanım da buradaydı ama soğanım kuruşmuş. Ee, bunu çöpe atacağım. Yeni soğan yapacağım. Bildiğiniz bakın yastık kılıflarını çıkardık. Ondan sonra şu yastığın üstünde yattık. Bunları yanlara yaptık. Çünkü Halit gitti oturma odasına yattı. Ben burada yattım. Uyumadı. Kustu etti. Ee, yani hiç iyi bir gece geçirmedik ama çok şükür şu an ayaklandı. Bir tane milkshake de yiyor. Daha çamaşırlarım var arkadaşlar. Çamaşırlarımı yapmam lazım. Bunları kurutmaya atacağım şimdi. Ee, orada kustuğu çamaşırları da makineye atacağım. Yani ne demek oluyor? Bugün hasta değilim. Hasta olmamam lazım. Kendimi iyi hissetmem lazım ki bütün evin işlerini yapayım. Şimdi şu kahvemi oturayım beş dakika içeyim. Yoruldum çünkü. Sonra şu alışverişi toplayayım. O ara makineye çamaşırları atayım. <laughs> Yani gideyim yatak odasındaki şeyleri değil. Yani görürsünüz ya, sizi de götüreceğim yanımda. Hızlandırmış bir şekilde sizi de yanımda götüreceğim arkadaşlar.
Kızlar şimdi ben bu makinedeki çamaşırları kurutmaya atmaya başladım. Dün evin şu battaniyenin üstüne de kustuydu. Hemen bunları bir kurutmaya atayım. Öbür çamaşırları da yıkamaya atayım. Bundan başlayayım ben şimdi, yoksa hiç işim bitmez. Ay çamaşırlar hep yere döküldü ya. Şeyleri çıkarırken, yastık yüzlerini çıkarırken şuraya araya da çamaşır kaçıyor. Heh. Şunları atayım. Heh. Şimdi de şunları makineye atayım. Böyle başlayalım. Çıkardım. Ee, bu ne kız? Tavuk eti çıkardım. Bundan sonra şey yapacağım. Ee, Spieße yapacağım akşama. Şimdiden çıkardım böyle erisin diye. Pirinç pilavı da koydum suya. Hemen evin uyurken biraz pirinç koydum sıcak suya. Bunu sonra yıkayacağım tabi. Ee, şimdi çocukları almaya gideyim. Evin uyuyor. Çünkü hava çok soğuk. Evini bir daha dışarı çıkarmak istemiyorum. Oturma odasını bitirdim arkadaşlar. Kılıfları taktım. Ee, gideyim çocukları alıp geleyim. Sonra mutfağımı bir daha temizlemem lazım. Ondan sonra görüşürüz gün içinde. Kızlar ben evini de aldım. Evin uyandı çünkü. Gideyim hemen çocukları alıp geleyim. Öksürdüğü için çok kötü. Hemen uyandı. Ya bir yirmi dakika anca yattı. yirmi yirmi beş dakika. O arada işte evimi topladım. Yatak odasıyla oturma odasını hemen kılıflarını değiştirdim.
Çocuklara gidip alayım geleyim. Ondan sonra geri uyutacağım inşallah. Halsiz olduğu için uyur inşallah. Biraz kendine gelmesi için zaten uyuması lazım. Neyse. Ben gideyim bir çocukları alıp geleyim. Hava da çok soğuk yine. Kızlar şimdi etim açıldı ve bunun marinadesini hazırlayacağım. Evin uyumadı maalesef. Ağlayıp duruyor. Ona yine ilaç verdim. Marinadesini hazırlayayım. Buzdolabına koyayım. O çeksin bir hemen. Kızlar, benim <laughs> en acil durumda gidip telefonu almam lazım. Çünkü bakın kalitesi çok kötü. Gördüğünüz hemen eti marine ettim. Çorba koydum çünkü evin e, hasta ya biliyorsunuz. Hemen çorba yapayım. Hiçbir şey de yemiyor. Çorbayı koydum. Şehriye çorbası yaptım çünkü başka çorbaları yemediği için. Gönlüm isterdi mercimek çorbası yapmak. Sıcak sıcak içsin de. İçmiyor artık. Şehriye içsin. En sevdiği çorba bu çünkü. Onu da içerse tabii hiçbir şey yiyip içmiyor. Bu arada kızlar e, marinasyona ne koydum diye sorarsan köri, kırmızı toz biber, yoğurt, salça. Başka ne koydum? Mayon, maydanoz, e, tuz, karabiber, vegeta. İstediğiniz baharatı koyabiliyorsunuz. Sadece işte gördünüz sıvı yağ, öyle şeyler koydum, karıştırdım. Onu şimdi buzdolabına koyacağım dinlenmeye. Ama önce bir evine ilgilenmem lazım. Üçü de hasta oldu. Evine şimdi çorba içireceğim. Arkadaşlar çok şükür evin çorba biraz içti. Şimdi kızlara doldurdum. Hemen şu buharı yapacağım. Bu buharın içine de şey böyle öğülerim var. Apotekeden de nezle için ya da burun tıkanıklığı için, bağrını e, açması için de var. Alabilirsiniz. Benim onu bulamadım şu an. Şimdi bu bize güzelce buhar yapsın arkadaşlar. Nasıl oluyordu kız? Böyle ha. Hı. Şimdi böyle buhar çıkaracak.
Hani nerede buhar, niye çıkmıyor? Her neyse. Bu bize şimdi buhar çıkaracak arkadaşlar. Böyle evin içini güzelce kokutur. Heh, yavaş yavaş çıkmaya başladı bakın. Şimdi koku da geliyor hemen. dört beş damla yaptım bundan. Çorbam da acayip güzel olmuş. Vallahi içine bir sürü limon sıktım. Şimdi bunu Esila ile Eslina'ya içireceğim bir de biraz. Ee, onlar da hasta olmaya başladı. Yani tüm, tüm aile hastayız bugün. Ben de hap attım yine. Başım ağrıyor. Ay, bakalım şu çocuklar hastalığı bir geçirsin. Bir doktora gidip kontrol ettireceğim bu başım niye böyle hep ağrıyor. Arkadaşlar şöyle çiz, dizdim ve koydum şimdi. Bunlar fırına gidecek. O arada da pirinç pilavımı yapacağım. Şöyle birkaç tane mantar koydum ve bir tane de biber koydum, bugün aldım. O da közlensin. Mantarlar da güzel olur. Yeriz afiyetçe. Şimdi Esila'yla pirinç pilavı yapıyoruz.
Blau Ball und Rot Ball.
Esila'nın pirinç pilavı. Yavaş annem. Olurken de şöyle bir kahve yaptım kendime. Şu salatanın içine yoğurt, sarımsak koyacağım. Biraz da maydanoz koyacağım arkadaşlar. Biraz da şey, siz söyleyin. Limon ve yağ, sıvı yağ. Böyle bir salata yaptım. İçinde kırmızı lahana, beyaz lahana, kırmızı soğan ve sadece şey var, havuç var. Bu da hazır oldu. Kızlar ben böyle salatamı hazırladım. İçine yoğurt, iki diş sarımsak, biraz maydanoz koydum. Ondan sonra tuz, karabiber, limon. Limon sıktım şöyle. Böyle arkadaşlar salatamız da hazır. Esila uyuyakaldı babasıyla koltukta. Biz de evinle, Eslina'yla hazırlıyoruz bu şekil. Esila'nın da ateşi çıktı. Ne oldu? Gel çıkar o zaman. Hı.
Öyle. Salatamız da bitti. Bakın bitti piselerimiz. Ondan sonra burada mantar ve kızartılmış közde işte biber, pirinç pilavımız ve salatamız var. Bize afiyet olsun. Ee, bu arada bunlar çok yumuşak oldu bakın. Yumuşacık. Ee, tadı da çok güzel. Yoğurtla o marinade aşırı güzel oldu. Denemeniz lazım gerçekten. Evet arkadaşlar, bunu denedim. Çok güzel gözüküyorlar. Kızlar bakın, şöyle bir yarım soğan daha yaptım. Çocuk odasına ay tüm soğanı yarımladım. Ee, bu arada yemeği yedik. Biraz çorba kaldı evine. Onu şimdi vereceğim. O çünkü yemek yemedi. Kızlar bakın. Bunu Halit yaptı. Çekmedik. Ee, çocuklarla birlikte yaptılar ama çok güzel oldu. Blätterteig. Yani normal milföy hamurun içine Nutella sürdük. Sonra kapattık yarımını sürdükten sonra. Sonra böyle şerit halinde kestik ve döndürdük. Ondan sonra üstüne yumurta sarısı sürdük ve on iki on üç dakika boyunca yüz seksen derecede pişti. Bakın çok güzel oldu. Buradan da Aslı'ya selamlarımı yolluyorum. Kanalını buraya eklerim bir yere. Şuraya eklerim. Kendisini takip edebilirsiniz. Almanya'dan yeni YouTube yapmaya başladı. Böyle çocuklarıyla o da videolar çekiyor günlük hayatından. Takip ederseniz sevinirim. Buraya ekleyeceğim. Bu tarifi de ondan gördüydüm ve aşırı güzel oldu bakın. Ama ben ilk kez de yapabildim. O ikinci de güzel yaptı. Çünkü ilkinde kuruttuydu. Neyse ben de ondan tecrübe aldım ve ilkinde hemen yapabildim. Sonra üstüne biraz böyle pudra şekeri ekleyeceğim. Bize afiyet olsun. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben mutfağımı güzelce temizledim. Masamı da güzelce sileyim. Ee, evin orada uyuyor. Esile uyudu uyandı. Ateşi var. Hap verdim. <laughs> Ateşi düştü. Eslina da burada. <laughs> Ee, bunu şimdi çocuk odasına koyacağım kaloriferin üstüne. Burada da hava yapıyoruz arkadaşlar. Ee, o havanın içine İstanbul'dan bir şey almıştık. Onu koydum. Böyle öksürüğü güzel kesen bir tane böyle pul, pul vardı. Ondan koydum. Şunu şöyle kaloriferin üstüne koyalım. Açık kalorifer. Odanın haline bakın ama hiç odaya girişemeyiz bugün. Zaten bir şey yok yani. Sırf şurada birkaç oyuncak var. Neyse arkadaşlar. Kızlar ne kadar çektim bugün bilmiyorum. Editlerken göreceğim. Normalde hep bakıyorum ne kadar çektim diye. Hemen size pulvayı göstereceğim. Şöyle bir şey İstanbul'dan Mısır Çarşısı'ndan aldım. Adam sıcak suyun içine, kaynar suyun içine koyuyordu ve komple böyle çekince içiniz açılıyordu. Ama burun tık tıkanıklığına falan iyi geliyor. Bu böyle bir karışım yeşil.
Çok böyle intensif bir kokusu var. Ondan biraz bu suyun içine koydum. Ee, belki biraz böyle bağırlarını açar diye çocukların es- evinin, çünkü balgam var. Neyse, lafı uzatmayalım. Bugün e, iki tane hap attım ve ayaktayım. Birazdan kahvemi yapacağım. Ve bunların üstüne pudra şekeri e, ekip yiyeceğiz inşallah. Sonra çocukları yatağa yollarım. İnşallah uyurlar. Çünkü Evin Hanım uyudu. Şimdi uyandı daha yirmi dakika falan. Kapıyı açayım, biraz çok sıcak oldu. Um, Esila da uyudu bir saat, saat dörtten beş buçuğa kadar. Bir buçuk saat uyumuş. Yemek de çok güzeldi. Yedik ama tabii ağlayan çocuklarla nasıl yiyebiliriz? Bir Halit yedi, bir ben yedim. Sonra çamaşırları yaptık şimdi. Allah razı olsun, Halit yardım etti. Öyle arkadaşlar. Neyse, burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atın. Kanalıma da abone olun. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.